Sevgili Sanatoryum T V izleyenleri, programımıza hoş geldiniz. Patoloji Kliniği Eğitim ve İdari Sorumlusu Profesör Doktor Funda DEMİRAĞ konuğumuz. Funda Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Hocam, programımıza başlamadan önce sizin hakkınızda bilgi alabilir miyiz? Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Öncelikle nazik davetiniz için teşekkür ediyorum. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında on dokuz Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesinden dönem birincisi olarak mezun oldum. bin dokuz yüz doksan üç yılında aynı üniversitede patoloji kliniğinde ihtisasımı tamamladım. iki bin sekiz yılında doçent, iki bin on yedi yılında profesör oldum. bin dokuz yüz doksan beş yılından beri şu an adı Sağlık Bilimleri Üniversitesi Atatürk Sanatoryum Eğitim Araştırma Hastanesi olan hastanemizde patoloji kliniğinde çalışmaktayım. iki bin on iki yılında Viyana Üniversitesi'ne akciğer transplantasyon patolojisi eğitimi için gittim, eğitim aldım ve Ankara'daki akciğer nakli ekibinin bir üyesiyim. Akciğer transplantasyonu yapılan hastaların patolojilerini incelemekteyim. Bugüne kadar yüzden fazla hastanın patolojisini incelemiş bulunmaktayım. iki bin yirmi iki iki bin yirmi dört tarihleri arasında Akciğer Patolojisi Çalışma Grubu Başkanlığı yaptım. Bu arada PubMed'de yüz on üç tane yurt dışı yayınım bulunmaktadır ve bu yayınlarımın yaklaşık bin yedi yüzü aşan atıflı bulunmaktadır. Ee, yaklaşık yüz altmış beş yurt içi ve yurt dışı kongreye e, katıldım. E, bu kongrelerde e, ödüllerim de bulunmaktadır.
Hastanemizi uluslararası bir platformda tanıtırken almış olduğunuz ödül hakkında bilgi paylaşmak isterseniz, bu gurur verici anı nasıl anlatmak istersiniz hocam?
Hastanemizde rutin hizmetlerimizi yürütürken aynı zamanda akademik çalışmalarımızda devam ederken iki bin yedi yılında Avrupa Patoloji Kongresi'ne katıldık ve Avrupa Patoloji Kongresi'nde en iyi sitopatoloji ödülü aldık. Bizim için tabii ki çok gurur vericiydi bu ödül. Bunun dışında yurt içinde de e, ödülleri bulunmaktadır. iki bin on yılında Profesör Doktor Göksel Kalaycıoğlu üçüncülük ödülü. iki bin on yedi yılında Meliha Terzioğlu Bilim Ödülü aldım. E, yaklaşık on beş adet bunların da içinde bulunduğu e, sözlü ve poster e, ödüllerim bulunmaktadır. Hastanemiz için kazanç olduğunu düşünüyorum bu ödüllerimizin. altmış bir tane ulusal ve uluslararası kongreye davetli konuşmacı olarak çağrıldım.
Aynı zamanda on dokuz tane kitap bölümüm bulunmakta. Bunlardan iki tanesi yurt dışı yayın, yurt dışı kitap olmak üzere. Kısaca kariyerimi böyle özetleyebilirim sizlere.
Başarılarla dolu eğitim kliniği serüveninizde patoloji nedir dersek bize nasıl anlatırsınız hocam?
Öncelikle patolojinin e, kelime anlamından bahsetmek gerekir. Hastalık bilimi demektir. Hastalıkları inceler. Normal bir e, dokuda hastalık anında meydana gelen değişiklikleri inceler. Nasıl meydana geldiği, nedeninin e, ne olduğunu, bunun doku üzerinde, hücre üzerinde, e, organ üzerindeki etkilerini ortaya koyan bir bilim dalıdır patoloji. E, patolojik inceleme patoloji uzmanları tarafından yapılır. Tıp fakültesi eğitimin bitimini takiben dört yıllık bir ihtisas süresi sonunda patoloji uzmanı olarak e, görev alıyoruz. E, hep bütün patologlar bu süreçten geçerek patoloji uzmanı olmaktadırlar. Patolojiyle hastalarımızın tanışması bir başka hekim aracılığıyla olmaktadır. Yani e, hastalarımız bir biyopsi yaptırıyor. Diyelim gastroenterolojiye gidiyor, bir biyopsi yaptırıyor. Dermaya gidiyor, biyopsi, dermatolojiye gidiyor, bir e, biyopsi alınıyor ya da ameliyat oluyor, organları e, spesmen haline geliyor. İşte o esnada patolojiyle e, karşılaşmaya başlıyorlar. E, bir başka hekim aracılığıyla bu şekilde hastalarımızla karşılaşmış oluyoruz. Hastanemizde bu patolojik incelemelerde bölüme e, patoloji spesmenleri formalin adını verdiğimiz dokunun bozulmasını önleyen solüsyonlar içerisinde gelmekte. Sekreterlerimiz tarafından hastane bilgi sistemi üzerinden kabulleri yapılmakta ve bu kabul esnasında hepsine bir numara veriliyor. E, patolojik inceleme işte bu esnadan itibaren başlamakta. Ee, önce bir makroskobik inceleme yapıyoruz. Gözümüzde, elimizde elleyerek dokuyu e, inceliyoruz. Ve bu incelemede e, fiksasyon süreleri e, çok önem taşımakta. Bazı e, büyük spesmenler yirmi dört saati aşan e, fiksasyonu ya da incelemeyi, makroskobik incelemeyi e, gerektiriyor. Lenf nodu diseksiyonları yapılıyor. Bazı kemik e, dokular çok daha uzun süre dekalsifikasyon dediğimiz e, yumuşatma işlemlerinden geçiyor. Bunu niye anlatıyorum? Bize en sık sorulan sorulardan biri e, patoloji e, raporları ya da bir spesmen patoloji laboratuvarına geldiğinde ne kadar sürede raporlanır diye. Buna çok hemen böyle kesin dört dörtlük yanıtlar vermemiz çok zor. Bu hem gelen spesmenin doğasından kaynaklanıyor hem de karşılaştığımız histopatolojik incelemedeki özelliklerden kaynaklanabiliyor. Örneğin kemik materyalinden bahsettim. Kemik materyaller uzun süre dekalsifikasyonda kalabiliyor.
E, çünkü yumuşamadan biz bunları takibe alamıyoruz. Takibe alın, alma işlemi dediğimiz şeyi anlatayım. Örneklemeler yapıyoruz. Hastalığı içeren alanlardan, büyük spesmenlerden ve doku takip sistemi dediğimiz alkol, ksilem ve parafin denen e, en az bir e, on iki saat süren bir takip işlemine giriyor ve ondan sonra bloklama yapılıp e, kesitler hazırlanıyor. Bloklama, kesit ve boyama işlemlerini patoloji teknisyenleri yapıyor. E, en erken bir dokunun preparat haline gelmesi yirmi dört saati bulur. yirmi dört saat geçmeden e, patoloji laboratuvarınıza, laboratuvarına verdiğiniz herhangi bir örneğiniz mikroskop altında incelenebilir hale gelmeyecektir. İncelemenin aşamaları da raporlama sürecini etkiliyor. Çünkü bazen ilk baktığınızda doku hakkında ya da mevcut lezyon hakkında bir fikir edinemeyebilirsiniz. Bu durumda yeni kesitler almanız, yeni parçalar almanız, ee, özel boyalar, immünhistokimya, hatta moleküler yöntemler ki birazdan ayrıntısından bahsedeceğim, uygulamanız gerekir tanı vermeniz. İşte yapacağınız bu her adım raporlama sürecini uzatacaktır. Ama e, bu aşamaların çok titizlikle ve acele edilmeden uygulanması doğru tanıya ulaşmak açısından da büyük önem arz etmektedir. Mikroskop altında bizim incelemelerimizden sonra hastalarımıza bu bütün bu incelemelerimizi bir patoloji raporuyla sunmaktayız. Patoloji e, raporları bir makroskopi, mikroskopi ve tanı kısmından oluşmakta ve sekreterlerimiz tarafından sisteme yazılmakta. Onlar yazdıktan sonra iş bitmiyor. Tabii ki biz bu sistemdeki raporları ayrıntısıyla okuyoruz. Bir eksiğinin olmaması e, gerek, gerekiyor bu raporların. Onları tekrar tekrar kontrol ettikten sonra onları onaylıyoruz. Onaylama süresi, süresi bitince bir rapor onaylandığı zaman bu raporu hastanın doktoru bilgisayar sisteminden hastane içinde görebilir. Aynı zamanda hastamız hastaneye başvurduğunda bir cep telefonu veriyor ve çıktığına dair cebine de mesaj gitmektedir. Patoloji raporları sadece böyle kanser tanıları verdiğimiz raporlar değildir. E, bazen enfeksiyon hastalıklarının bulgularını ya da romatizmal hastalıkların bulgularını da e, görebiliriz. Aynı zamanda kanser hastalarında hastalığın yaygınlığını belirleyen evrenin tespitinde önem taşıyan raporlardır. Lenf nodlarının tutulumu, cerrahi sınırlar, başka prognostik parametreler raporlarımızda yer almaktadır. Bu tanılar daha sonra günümüzde artık akıllı ilaç tedavisi adını verdiğimiz hedef, daha çok böyle bilinen hedefe yönelik tedaviler uygulanmakta ve biz patoloji laboratuvarımızda Bu dokulardan moleküler yöntemlerle mutasyonlar çalışarak hedefe yönelik bir mutasyon olup olmadığını belirleyebiliyoruz. Böylece patoloji sadece tanısında değil, tedavisinde de büyük bir önem taşımaktadır hastalarımızın. Aynı zamanda hastaların nüksünü belirlemek için de patoloji önem taşır. Bir e, ameliyat oldu, kanser tanısı verdik. E, Daha sonra takiplerinde bir başka lezyon çıktı, ondan da biyopsi yapılabiliyor. Biz o biyopside işte e, nüks olup olmadığı ya da bir başka lezyon olup olmadığını da söyleyebiliyoruz. E, Diğer bir önemli nokta da bu akıllı ilaç tedavileri dediğimiz hedefe yönelik tedavilerde e, hasta hedefe yönelik tedavi aldığında e, tedaviye bir yanıtsızlık geliştiğinde oluşan direnç mutasyonlarını da e, moleküler patoloji yöntemleriyle tespit edip e, bunları raporlayıp hastaların yeni bir tedavi yoluna yönelmelerini sağlayabiliyoruz.
Hastanemiz Patoloji Kliniğinde hakkında bilgi vermek istersek paylaşmak isteyeceğimiz bilgiler nelerdir hocam?
E, patoloji laboratuvarımız aslında oldukça eski bir laboratuvar. bin dokuz yüz altmış altı yılında e, kurulan bir e, laboratuvar. E, laboratuvarımız iki bin yirmi üç yılından beri e, patoloji kliniği olarak asistan da e, kabul etmektedir. E, bütün e, materyaller, biyopsi materyalleri, ameliyat spesmenleri, sitolojik materyaller bölümümüzde incelenebilmektedir. Yıllık e, spesmen sayımız e, kırk bini e, bulmaktadır. Bölümümüzde e, frozen, immünohistokimya, histokimya ve moleküler patoloji tetkikleri uygulanmaktadır. Moleküler patoloji tetkiklerinden bahsetmek istersek, A L K, R O S bir floresan in situ hibridizasyon işlemleri, H E R iki fişi yapmaktayız. Aynı zamanda yeni nesil dizileme ile de e, mutasyon tespiti yapmaktayız. Akciğer için D N A panelimiz ve akciğer R N A panelimizin yanı sıra akciğer dışı gastrointestinal, genitoüriner, tiroid e, gibi dokulardaki maligniteler içinde solid organ panellerimiz bulunmaktadır. E, bu mutasyonları bölümümüzde hastalar herhangi bir ek ücret ödemeksizin e, kliniklerimizin talebi talep ettiği sürece, talep ettiği takdirde ulaşabilmektedirler. E, bölümümüzde Ankara'da yapılan akciğer transplantasyonuna ait e, materyaller e, incelenmektedir.
Çok sayıda klinikle ortak tez çalışmamız, bilimsel araştırmalarımız bulunmaktadır. Kliniğimizde bulunan asistanlara bir eğitim programı çevresi, çerçevesinde eğitim vermekteyiz. Bu eğitim programı panelleri, olgu sunumlarını, literatür saatlerini içermektedir.
Tıp fakültesi okuyan öğrencilerin patolojiyi tercih etmeleri için gerekli sebepler nelerdir hocam? Tercih sebeplerini öğrenebilir miyiz?
Ben patolojiyi öneririm patoloji, tıp fakültesi mezunlarına. Çünkü patoloji, özellikle moleküler patoloji tetkiklerinin kullanılmasıyla beraber hasta tanı, tedavi ve takibinde oldukça önemli bir rol oynayan bir bölümdür. Aynı zamanda yaptıkları rutin incelemelerde her gün yeni bir şey görebilecekleri ve okuyabilecekleri, kendilerini geliştirebilecekleri önemli bir branştır.
Hocam, başarılarla dolu hayatınızı dinlemek bizim için ayrıca e, gurur vericiydi. Bizimle paylaştığınız bilgileriniz için çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Tekrar görüşmek üzere diyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili Sanatoryum T V izleyenleri, bugünkü konuğumuz Patoloji Eğitim ve İdari Sorumlumuz Profesör Doktor Funda Demirağ Hanım'ın bizimle paylaştığı bilgiler için kendisine teşekkür eder. Başarılarının devamını dileriz. Bir sonraki yayında görme, görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.